Merhaba, bu videomuzda Samsung kendinden dahil uydulu televizyonda kanal taşımayı göstereceğiz. Kumandadan menü tuşuna basıyoruz. Hareket tuşlarıyla yayına geliyoruz. Sağ oktan bu menüye girince aşağı doğru kaydırıp kanal düzenlemeye giriyoruz. Evet, bu menü karşımıza gelince mesela Demax'ı taşımak istiyoruz. Seçtik. Oklarla tekrar numara değiştire gidiyoruz. Basıyoruz. Demax'ı kaydırarak da değiştirebiliriz. İstersek mesela 5'e taşımak istiyoruz. 5'e basıyoruz. OK. Bir daha OK diyoruz. Ve Demax 5'e taşındı. İstersek toplu halde de taşıma yapabiliyoruz. Mesela Show'u seçtik. TV8'i seçtik. TV8.5'u, TV2'yi seçtik. 4 kanalı taşımak istiyoruz. Numara değiştire geliyoruz oklardan. OK dedik. Show TV ve artı 3 kanalı taşıyacağımızı gösterdi. Kumandadan hareket tuşlarıyla taşıyacağımız konuma getiriyoruz. 3'e mesela taşımak istiyoruz. OK dedik. 4 kanal art arda taşındı. Çıkıyoruz ve tamamlandı.